Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle nasıl video çekeceğinizi göstereceğim, bu videoda anlatacağım. Hemen başlamadan önce like butonuna ve abone butonuna basarsanız sevinirim. Şimdi ilk önce benim verdiğim, şimdi videomuza ilk önce şeye giriyoruz, YouTube'a. Benim yüklediğim videoya, yani siz abone olarak buraya geliyorsunuz ve buradaki şimdi atacağım videoyu tıklıyorsunuz. Şimdilik hemen bunu bir açalım. Ses kısık. Durduralım. Buraya ben link vereceğim aşağıya 2 adet. Hemen şöyle bir gelelim ve gösterelim linkleri, notlarımızda olması lazım. Şimdi birincisi king user APK, birincisi de SCR Recorder Pro. Hemen şu sayfaya geçelim. Şimdi şunu bir şey yapalım. Öyle yapamıyor muyuz ya? Her neyse. Size vereceğim bu linke tıklayacağız. Seç diyelim. Aynen. Kopyala diyelim. Ben bu linki size vereceğim. Siz hemen oradan tıklayıp gireceksiniz. Hemen buraya yanlış şey yaptık bu arada. Biraz fail'la dolu bir video gibi olacak. Silme sakın ha. Hayır ya. Ya hayır. Seç. Kopyala. Aynen. Sonra işte buraya geleceksiniz. Buradan bunu sil. Buraya gel. Yapıştır. Aynen. Ara diyeceğiniz ve direkt Dropbox'tan indireceksiniz. Ben hemen hiç girmeyeyim buralara. İndirdikten sonra şöyle gelelim. İndirdikten sonra öbür linke geleceksiniz. Öbür linki indireceksiniz. Notlar nerede? Evet. O da SCR Recorder Pro, şimdi video çektiğim araç. Hemen indirdikten sonra buraya geleceksiniz. Ben en son Freedom'u indirmişim. Hemen ona tıklıyorum şimdilik. Bu arada söylemeyi unutuyorum. Benim verdiğim link yanlış olabilir. Başka bir link daha verirsem onu şey yapın. Ben yine ona bakacağım. Bu File Manager'ı indirmenizi tavsiye ederim. Ben bunu kullanıyorum. Download'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada benim APK'larım falan var. Burada SCR Recorder Pro RAR var. Tıklıyoruz buna. Dosya yöneticisi her zaman diyelim. Buradan SCR Recorder Pro Beta'yı kuruyoruz. Hiç şey yapmayayım. Girmeyeceğim oralara. Kurduktan sonra ikisini kurduktan sonra hemen SCR Recorder Pro'ya girip kayıt yapmaya başlıyoruz. King User'i kullanmadığınız bir yere atıyorsunuz. Ben öyle yaptım. Kullanmadığım bir yere attım. Ve böylelikle daha kullanışlı oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bu dört şeyi yaparsanız beni sevindirirsiniz. İyi günler, iyi seyirler dilerim. Hoşçakalın.